A'dan Z'ye Sakarya Gaz Sahası Geliştirme Projesi.
Deniz tabanı üretim tesisinin teknik özellikleri nelerdir? Tesis, Filyos kıyısından 165 kilometre açıkta, denizin 2200 metre derinliğinde inşa edilmiştir. Projenin ilk fazında açılan 10 kuyudan günde 10 milyon metreküp üretim hedeflenmektedir. Deniz tabanı üretim tesisinde gaz üretim ve aktarım sürecini geleceğin petrol endüstrisine yön verecek yazılım platformu Zeki yönetecektir. Deniz tabanı üretim tesisinin temel bileşenleri nelerdir? Temel bileşenler, gaz akışını kontrol eden kuyu başı vanaları, kuyulardan gelen gazı toplayan ve dağıtan peçenek ve çepni gaz hazneleri, gazı karaya aktaran boru hatları, taşınan gazın donmasını engelleyen mek hattı ve akışın kontrolünü sağlamak için gerekli elektrik, fiber optik, hidrolik ve kimyasalları taşıyan kordon bağıdır.